Öncelikle merhaba, şimdi ELRAEN'in hayatını elimden geldiğince kısa bir şekilde anlatacağım.
Ansızın bir ELRAENN çıkabilir bugün.
Çoğumuz gökten düştüğünü sansak da aslında bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da doğdu.
Şu yarrak yazanı da bir bak.
Babası da sandığınız gibi Odin değil.
Aa!
Ağrılı bir vatandaş. ELRAEN'in eğitim hayatı sıkça okul değiştirerek ve skilllerini anlamaya çalışmakla geçti. Her ne kadar Thor desek de perdelerini kaldırdığında kedi gibi bir insan olduğunu şu an anlattığı aşk maceralarıyla anlıyoruz. Bu sırada anı skilllerinin yüzde otuzluk bölümünü tamamladı. Üniversiteyi tasarım bölümünden mezun olduktan sonra anı skillleri dışında hitabet ve sanat skilllerini de geliştirmiş oldu. Ve en önemli dönüm noktalarından artık Amerika'ya gitmeye hazırdı. Amerika'da anı skillleri yüzde elli tamamlanmıştı bile. Amerika'dan askerlik yapması gerektiği için Türkiye'ye geri geldi. Askerlikte anı birikimi artık yüzde yüze ulaşmıştı. En büyük olaylardan bir tanesi ise askerlikte kendini olağanüstü derece sıkıp manuel gaz bombası yaratması olacaktı.
Piçliğim tuttu bir an, bak kaşını uyandırırım. Dizlerimi göğsüme çektim. Böyle baskıyı uyguladım. Bir koydum.
Sonra yapacağın işi sikeyim amına koyduğum benzeri tepkiler aldığını hissedebiliyorum. Her neyse, askerlik dönüşünde Egitborn adında markasını yaydı ve belli bir başarıya ulaştı. Thor'umuz tiyatro ve oyunculuk skilllerini de kendine katarak bambaşka skillleri de kendine katmış oldu. Skill katmaya doymadın mı diye soracaktık ki bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana oyun tutkusu olduğunu da öğrendik. Ayrıyeten daha öncesinde sadece hobi olarak devam ettirdiği hayvan sevgisini işine dökmeye karar verdi. Tarantuladan börtü böceğine ne varsa videosunu çekti. Daha önceden de aldığı hitabet ve horrorlarda genetik olan samimiyet yeteneğiyle belli bir kitleyi kendine çekmeyi başardı. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. O kadar samimi yarrak diyordu ki bazenleri müzik yerine yarrak ses efektlerini kullandığım olurdu. Keşke yanımda hep böyle yarrak diyenim olsa. Konuyu fazla dağıtmadan devam edelim. Artık skill kazanma dönemi bitmiş, skillleri kullanma dönemi başlamıştı. Twitch üzerinden yayın açmaya başladı. Çocukluğundan genetik adam Thor doğrama skilllerini artık bilgisayar üzerinden Warband oyununda insanlara sundu. Daha öncesinde edindiği oyunculuk bilgileriyle de Roleplay oyununun en sevilenlerinden oldu. Birçok kişi çok küfür ediyorsun demesine rağmen o amını yarrağını taşrağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim şeklinde cevap verdi.
Çok küfür ediyorsun.
Art Place etkinliğinde It's amına koydu ve ülkemizi mükemmel bir şekilde temsil etti. Hayatımıza daha fazla eğlence kattığın için teşekkür ederim ELRAENN.
Hepiniz piçsiniz vallahi, hepiniz amına kodum.